Selam arkadaşlar. Şu an Berlin'de fuardayım ve Coco Brico'nun standındayım. Coco Brico'yu biliyorsunuz. Şu an kömürleri geliyor bize. Böyle kocaman bir stand yapmışlar. Birçok marka burada. Nargile içmek için localar yapmışlar. Kafe gibi kullanıyorlar alanı. Perakende satış yapan yerler. Bunların Şimdi ben konuşmadan etrafa bakarak geziyorum. Hem de görüntü almaya çalışıyorum. O yüzden sadece görüntüye önem veriyorum. Fazla bir şey anlatmıyorum. Aladdin'in standı. Aladdin de burada şapkalı olan adam. Adalya. Geçen fuarda kurduğu standı buraya da kurmuş. Gene gösterişli bir stand olmuş. Büyük bir yer. Onları burada gördükçe hoşuma gidiyor. Seviniyorum. Kürşat da burada. Kara duman shisha. Evet arkadaşlar, şu an Emi standdayım. Sol taraftaki tabi bizim Hakan. Sağ tarafta Big Boss İbrahim Dabes. Şu an standda tütün denemesi yapıyoruz. Burası perakende standı. Burada sadece tütüne ağırlık vermiş bu sefer. Merkezin SS05'lerle teşhir yapıyor, ürünlerini denetiyor. Tütünlerin çeşitleri var arka tarafta. İnsanlar buradan geliyor, tütünleri beğeniyorlar. Deniyorlar, içiyorlar, beğendiklerini satın alıyorlar. Sistemi bu şekilde kurmuşlar. Stand çok gösterişli değil ama gene metrekare olarak büyük bir yer almış. Tütün çeşitleri arkada. Orada şapkalar var. Emi Grup diye şapkalar yaptırmış. Kendi kömürü var. Sonra tütünler arkada, dediğim gibi şöyle bir büyüteyim. Tütün standı yapmış.
Evet arkadaşlar, Mia, Türkiye'deki Mia'daki arkadaşımız İbrahim de burada. Lübnanlı firma. Berlin fuarına katılmışlar. Bunlar yeni ürünleri. Gayet de güzel ürünler getirmişler. Yeni onlar var. Bu arkadaş Zaher. Daha önceden de Türkiye'deydi. Şimdi Lübnan'a geçti. Evet, Haluk Bey de buradalarmış. Bunlar yeni şişe modelleri. Şişe modellerini göstereyim. Mia'nın standındayız. Değişik yeni ürünleri var. Közlükler özellikle çok ilginç. Çok değişik. Şöyle kapağını açıp kapatabiliyorsunuz. İçeriden tahliye yaptığınızda üstten de dumanı veriyor. Evet, şu arka masada oturanlardan soldaki takım elbiseli olan Mia'nın sahibi Lübnan'dan geldi. Sağındaki de Almanya distribütörü. Orada oturuyorlardı. Bu da standları. Takım bu arkadaşlar. Fakat jantın içine yerleştirmişler. Çok da havalı olmuş. Bunun içinde herhalde 5 kilo limon portakal vardır. Tahliyesini göstereyim. 5 kişi içebiliyorlarmış arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişi nargile içebiliyormuş. Onu söyledi.